Günümüz irca ehlinin lügatında kafir, fasık böyle bir şey yoktur. Dinden çıkma diye bir şey yoktur. İnsanlar iki grup falan değildir. Onların akidelerinin sonucu dünyada herkesin Müslüman olmasıdır. Ateist bile Müslüman olmalıdır. Onların lügatında kafir olmak diye bir şey yoktur. Ve enna minna salihune ve minna dune zalik. Kunna taraika qidada diyor. Biz içimizden kimileri salihtir, kimileri de bundan aşağıdadır. Yani kafirler de var veya takva sahibi olmayanlar da var, fasıklar da var, mücrimler de var. Biz grup grubuz diyor. İnsanlar, cinler topluluğu da insanlar topluluğu gibi iki fırka olmuşlardır. Müslümanlar ve kafirler olmak üzere nedir? Cinler topluluğu da insanlar topluluğu gibi iki fırkadır. Ve cinler bunu biliyorlar ve cinler bunu ne yapıyorlar? İtiraf ediyorlar, beyan ediyorlar, ortaya koyuyorlar. Şimdi burada adım adım önemli bir meseleye değineceğiz. Allah subhanehu ve teala huvellezî halakakum, sizi o yarattı. Feminkum kafirun ve minkum müminun. Sizden bir kısmı kafirdir, bir kısmı da nedir? Mümindir buyuruyor. Sizden bir kısmı kafirdir, bir kısmı da nedir? Mümindir. Allah subhanehu ve teala bunu niçin buyurdu? Bir tefekkür edin bakalım. Bu ayet olmasaydı insanların mümin ve kafir olmak üzere ikiye ayrıldığını bilmiyor muyduk? Biz biliyorduk. Ama Allah subhanehu ve teala bildiğimiz bir bilgiyi ne yaptı? Tekrar beyan etti. Bildiğimiz bir bilgiyi ne yaptı? Allah subhanehu ve teala tekrar beyan etti. Dedi ki ey insanlar, bildiğiniz bir bilgi ama bunun üzerine durun. Sizden bir kısmı kafirdir, bir kısmı mümin. Siz iki grupsunuz. Bunun devamında efemen kâne müminen kemen kâne fâsikan la yestevûn. Mümin kimse fasık kimse gibi midir? Hayır, bu ikisi beraber olmaz dedi. Bir başka ayette efe nec'alul müslimine kel mücrimin. Biz Müslümanları mücrimler gibi mi kılacağız dedi. Bir başka ayette em hasibellezîne işterahus seyyiâti, kötülük isteyenler en nec'alehum kellezîne âmenû ve amilu's salihâti sevaen mahyâhum ve memâtuhum sâ'a mâ yahkumûn. Biz kötülük işleyenler iman edip salih amel işleyenleri, iman edip salih amel işleyenleri o kötülük işleyenlerle bir tutacağımızı mı zannettiler? Mahyâhum ve memâtuhum. Hayatlarında ve ölümlerinde. Hayatlarında ve ölümlerinde o iki fırkayı biz bir tutacağımızı zannettiler. Sâ'a mâ yahkumûn. Ne?
Yeryüzünde ve ahirette iki tarafı da aynı.
Tabi mahyahum ve mematuhum, hayatlarında ve ölümlerinde. Ama biz onları iman edip salih amel işleyenlere eşit mi zannettiler? Eşit zannediyorsanız sa'e ma yahkumun, ne kötü hüküm veriyorsunuz diyor. Ne kötü hüküm veriyorsunuz diyor. Burada bu ayetler günümüz irca ehlinin sapkın akidesine apaçık bir reddiyedir. Bu ayetler günümüz irca ehlinin sapkın akidesine en net, en sarih, en vadıh ayetlerdir. Günümüz irca ehlinin lügatında kafir, fasık böyle bir şey yoktur. Dinden çıkma diye bir şey yoktur. İnsanlar iki grup falan değildir. İnsanlar iki grup falan değildir. Onlar yok hayır insanlar iki gruptur diyecekler de bu onların sadece kavl ile, lisan ile beyan ettikleridir. Hal ile beyan ettiklerine baktığınız zaman onların lügatında kafir olmak diye bir şey yoktur. Onların akidesi bütün kafirlerin Müslüman olmasını gerekli kılan bir akidedir. Büyük şirkte cehalet Türkiye'de yaşayana mazerette, Fransa'nın köyündeki Hristiyana mazeret değil mi? Ha? Buradaki yine Müslüman bilinen anne babadan doğdu. Kur'an var, sünnet var. Hüccetin ikamesi. Niye George Bush'a şart değil de buradaki büyük şirk koşana şart? Hüccet ikame etmeden büyük şirk koşanı burada tekfir edemiyorsun da İngiltere'nin bir köyünde yaşayan yaşlı, şöyle bir sorusu hani bize soruyorlar ya hocam Mardin'de yaşlı bir nene var, hiçbir şeyden anlamaz, oy attı. Bunu tekfir edebilir miyiz? Ben de sana soruyorum, İngiltere'de bir köyde yaşlı bir nene var, Hristiyan, Allah'ı razı etmek için kiliseye gidip geliyor, devamlı ibadet ediyor. Onun hükmü nedir? Onların akidelerinin sonucu dünyada herkesin Müslüman olmasıdır. Ateist bile Müslüman olmalıdır. Ben bir tane irca ehlinden biriyle, bir hocayla konuşurken profesörler diyorum, onlar nasıl diyorum yani bu profesörler. Mahmud Efendi'yi sordum. Kendisi telefi olduğu için belki onu tekfir eder diye. Çünkü Mahmud Efendi yani tasavvufçular şey yapıyor ya, ölülerden medet bekliyor ya. Bunlara göre de ölülerden medet beklemek şirktir. Dedi cahil. O onu 40 kere okutur. Cahil dedi adam var ya, bunu 40 kere okutur. Dedim ilahiyattaki programdan hepsi cahil dedi. Tevhidden cahil kalmış. Tamam. Amerika'nın bir köyünde, Kanada'da, Yeni Zelanda'daki bir adam. Onların dinini bilmiyorum da Yeni Zelanda'da nedir onların? Hristiyan ya da Yahudidir belki de. Neyse işte. Veya Hindistan'daki bir mecusi. Veya bir ateşperest.
Köyde yaşıyor, Rabbi de o zannediyor. Bu niye şey değil? Hüccet ikame edilmesi gerekmiyor buna. Öyle değil mi? Bu niye cehaleten mazeret değil de Türkiye'de yaşayan, Kur'an-ı ve sünneti hafız etmiş, hadis alimi, hadis profesörü ya da Türkiye'de yaşayan Müslüman bir kültürden gelen, en azından önünde Müslümanlar gören insan mazur, o mazur değil. Vallahi bunların dini Müslümanla kafirleri dünyada eşit kılmak üzerine kurulmuş bir dindir. İrcanın dini budur kardeşler.